سلمى من عيون الناس.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Elimde şöyle bir saksı vardı. Bugün bunu değerlendirmek için sizlere bir video çekmek istedim. Önce silikonla değişik şekiller verip akabinde şöyle bir boya aldım. Sprey boya. Arkası Motip Karat diyor. Herhalde Akçalı'nın alt malzemesi olsa gerek. Çünkü Akçalı'nın amblemi var burada. İlk önce şekil çizelim. Evet arkadaşlar, kameradan belli oluyor mu bilmiyorum. Şöyle birazcık yakınlaşayım. Böyle üzerine bazı şekiller yaptım. Şimdi bunu az önce göstermiş olduğum şu spreyle boyayacağım.